Merhaba arkadaşlar, Züleyhanın örgülerine hoş geldiniz. Bugün sizlere iki şiş kolay model anlatımı yapacağım. Modeli 2 2 katları artı 1 arkadaşlar. 3 numara şiş kullanacağım. İpim Alize Baby. Numarasını göstereyim ben size. Evet, ben ilmeğimi attım. Kolaylık olsun diye arkadaşlar. Modelimize isterseniz geçelim. Evet, bir ters bir düz olarak lastiğimizi lastik değil de modelimizi aslında uygulayacağız arkadaşlar. Modelimize de bir ters bir düz lastik başlayarak yapıyoruz. Bir düz ördüm, bir ters arkadaşlar. Bir düz, bir ters. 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 Bir düz, bir ters ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Evet. Bu şekil sıramızı devam ettireceğiz arkadaşlar. Evet, kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Evet, 2. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Evet, bu sıramızda devam ettiriyoruz. Ön yüzümüzde modelimizi uygulayacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi modelimizi uygulayalım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Evet. Evet, bir sıra daha. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bu sıramızda tamamlayalım.
Evet. Kenar ilmeğimi de tersten ördüm ve modelimizi uygulayalım arkadaşlar bu sıramızda. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen ilmeğimi ters olarak, sırası gelen ilmeğimi ters olarak ördüm arkadaşlar. Düz ve tersin ara boşluğundan ilmeğimi aldım. İpimi doladım şişime. İlmeğimi düz olarak ördüm. Bir ilmeğimden 3 ilmeğim oldu. Bir ters örgü yapıyorum arkadaşlar. Yine düz ve ters ilmeğimizin arası boşluğundan ilmeğimi aldım. Şişimi ipimi doladım. İlmeğimi düz olarak ördüm ve bıraktım. Ters ilmeğimi ördüm. İki ilmeğimin düz ve ters ilmeğimin arasındaki boşluktan ilmeğimi aldım. Şişime ipimi doladım. İlmeğimi düz olarak örüp bitiriyorum. Evet, yine ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Düz ve ters ilmeklerimin arasındaki boşluktan ilmeğimi aldım. Şişime ipimi doladım. İlmeğimi düz olarak örüyorum ve bırakıyorum. Yine ters ilmeğimi ters olarak örüyorum. Düz ve ters ilmeklerimin arasındaki boşluktan ilmeğimi aldım. İlmeğimi düz olarak ördüm ve sıramı tamamladım. Evet arkadaşlar, bu şekil bu sıramız tamamlıyoruz. Ters ilmeğimi de aldım. İki ilmeğimin boşluğundan, ara boşluktan ilmeğimi aldım. Arttırma yaptım ve düz olarak ördüm. Ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak. Evet, modelimizin ilk sırası alt sırayla birlikte beraber. Evet, şimdi modelimizin ikinci sırasındayım. Düz olarak ilmeğimi düz örüyorum. Diğer arttırma yaptığımız ilmeklerimizi 3 ilmeğimizi ters olarak örüyorum. 3 ters 1 düz bu sıramız arkadaşlar. 3 ters 1 düz olarak öreceğim. Evet, 1 düz 3 ters arkadaşlar. Evet, 1 düz 3 ters. Bir düz ilmeğim var. Düz ilmeğimi ördüm. Sırası gelen 1, 2 ve 3 ilmeğimi tersten örüyorum. Yine sırası gelen ilmeğimi düz olarak örüyorum. 1, 2 ve 3 ilmeğimi tersten ördüm. Düz ilmeğimi düz ördüm. Bu sıramı bu şekilde tamamlıyorum arkadaşlar.
Evet, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Modelimizin ters yüzündeyiz arkadaşlar. Ön yüzüne geçtik. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yanındaki ilmeğimi ters örgümü örüyorum. Evet, 3 tane düz ilmeğimiz var. 1, 2, 3. Ters ördüğümüz bu yüzden düz olarak geliyor arkadaşlar. 3 düzümüzü ördük. Bir tersimizi öreceğiz. 1, 3 düz, 1 ters. Bu sıramızı da bu şekilde devam ettireceğiz. 3 düz, 1 ters. 1, 2, 3, pardon, 3, 1 ters. 1, 2, 3 düzümüz var. Bir ters ilmeğimiz var. 1, 2, 3 düz ilmeğimiz var. Bir ters ilmeğimi ördüm. 1, 2 ve 3 ilmeğim düz. Bir ilmeğim ters ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Modelimizin ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yanındaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpim kendi tarafımda. Arttırma yaptığım 3 ilmeğimi tersten kesiyorum ve bir ilmeğe düşürüyorum arkadaşlar. Yine düz ilmeğimi ördüm. Arttırma yaptığım 3 ilmeğimi birlikte kesiyorum ve tek ilmeğe düşürüyorum. Yine düz ilmeğimi düz olarak ördüm. İpim kendi tarafımda. 3 ilmeğimi topladım ve ördüm, tek ilmeğe düşürdüm. Evet, bir düz ilmeğimiz var. İpim kendi tarafıma aldım. 3 ilmeğimi topladım ve 3 ilmeğimi tersten ördüm, tek ilmeğe düşürdüm. Bu sıramız bu şekilde arkadaşlar. Evet, son kez yine yapalım. İpim kendi tarafımda. Arttırmış olduğumuz 3 ilmeğimi topladım. Tersten ördüm ve ilmekleri bıraktım. 3 ilmeğimi tek ilmeğe düşürdüm. Bir düz ilmeğim var, bir de kenar ilmeğimi ördüm arkadaşlar. Evet, modelimizin ters yüzü ve ön yüzü modelimizin.
Evet. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen ilmeğimi ters olan ilmeğimi ters olarak ördüm. Kesme yaptığım ilmeğimi düz olarak örüyorum. Yine aynı şekilde bir ters, bir düz, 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 bir ters, bir düz. Evet arkadaşlar, bir ters, bir doğru, bir ters olarak örüp geliyorum ben. Evet arkadaşlar, 4 sıra bir ters, bir düz olarak ördüm. Göstereyim. Bir ters, bir düz, 4 sıra ördüm. Şimdi modelimizi tekrarlayalım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıradaki ilmeğimi tersten örüyorum. Düz ve ters ilmeklerimizin ara boşluğundan alıyorum ilmeğimi. Şişime ipimi doladım. İlmeğimi düz olarak örüyorum ve bırakıyorum. Bir ilmeğimden 3 ilmeğim oldu. Ters ilmeğimi tekrardan ters olarak örüyorum. Yine düz ve ters ilmeklerimin ara boşluğundan ilmeğimi alıyorum. Şişime ipimi doluyorum ve ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ters ilmeğimi tersten örüyorum. İki ara boşluktan ilmeğimi aldım. Şişime ipimi doladım ve düz olarak ördüm. Ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Düz ve ters ilmeklerimin ara boşluğundan ilmeğimi aldım. Şişime ipimi doladım. İlmeğimi düz olarak örüyorum ve bırakıyorum. Bir ilmeğimden 3 ilmeğim oluyor arkadaşlar. Yine devam edelim. Ters ilmeğimi ördüm ve iki ilmeğimin boşluğundan aldım, düz olarak ördüm. Ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Yine ara boşluğundan ilmeğimi aldım, ipimi doladım, ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir düz, ters, bir kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet, bu ikinci sıram, ikinci modelimiz arkadaşlar. Evet, kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen ilmeğimi düz olarak ördüm. Diğer ilmeklerimi arttırdığımız 3 ilmeğimizi tersten örüyorum. 3 ilmeğimizi. Bir ilmeğimizi düz olarak ördüm. Arttırma yaptığımız 3 ilmeğimizi tersten örüyorum.
Çok kolay bir model arkadaşlar. Çabuk ilerleyen, çok kolay yapılması, güzel mi güzel bir model. Bir düzümüz var ve 3 tersimiz. Bir düz, 3 ters bu sıramız. Evet. Bu sıramızda bu şekilde tamamlıyoruz. Bir düz, 3 ters, 2 ve 3 ters. Bir düz ve kenar ilmeğim. Modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen ilmeğimi ters olarak örüyorum. Diğer ilmeklerimi, 3 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bu sıramızda 3 düz, 1 ters. 3 düz, 1 ters arkadaşlar. Bir düz, bir ters pardon, 3 düz. Evet, 1, 2 ve 3 düz. Bir ters ilmeğimiz. 1, 2 ve 3 düz ilmeğimiz. Bir ters ilmeğimiz. Evet. Ters ilmeğimi de ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Modelimin ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen ilmeğimi düz olarak örüyorum. İlmeğimi kendi tarafımdan aldım ipimi. Arttırma yaptığım 3 ilmeğimi topluyorum ve tek ilmeğe düşürüyorum. Bir düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. Diğer 3 ilmeğimi ipim kendi tarafımda, 3 ilmeğimi topluyorum ve tersten örüyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Bir düz, 3 ilmeğimi kestim, tek ilmeğe düşürdüm. Düz ilmeğim ve 3 ilmeğimi topluyorum ve tek ilmeğe düşürdüm. Bu sıramızı bu şekilde tamamlıyorum arkadaşlar.
Evet, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Modelimizin ters yüzü arkadaşlar. Burası da ön yüzü modelimizin. Çok güzel, kolay, basit, yapımı da çok kolay, çabuk ilerleyen güzel mi güzel bir model. Farklı renkte örmüş olduğum örgümü göstereyim arkadaşlar. Yine çok güzel, çok harika. Modelimin ters yüzü ve ön yüzü arkadaşlar. Çok tatlı mı tatlı, güzel mi güzel bir model. Yeni öğrenen arkadaşlarıma da çok kolay yapabileceği bir model arkadaşlar. Bu modelimizle ne yapabiliriz? Bebek yelekleri, bebek hırkaları, bereleri, atkıları, battaniyeleri, yetişkinler için örgüler, kazaklar, etol şal bile yapabiliriz. Çok güzel modelimiz. Eğer kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Beni desteklerseniz çok çok mutlu olurum. Farklı modellerde buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın diyorum. İyi günler diliyorum arkadaşlar.